Buradaki arkadaşlarımıza KHK mağduriyetlerini anlatmaya gerek yok çünkü hepsi bunları yaşıyor. Ben hemen sözü almışken Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu bu etkinlik için tüm parti örgütüne, özellikle iki genel başkan yardımcısına ve bu süreci başlatan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na teşekkür ediyorum. İzmir'de başladı bu süreç, Adana'da devam ediyor. Şimdi İstanbul'da buradayız. Ve 34 ilde yapacağız. Biz KHK'lılar Platformları Birliği olarak bu süreci sonuna kadar destekliyoruz. Asla şöyle bir şey demiyoruz. Yani bazı arkadaşlarımızın zaman zaman eleştirileri oluyor. Ya bugüne kadar neredeydiler? Bugüne kadar 5 yıl geçti. Gerçekten çok zor bir şey arkadaşlar. 5 yıl. 5 yıldır biz Sayın İl Başkanımızın söylediği gibi tamamen bir toplumsal izolasyona tabi tutulduk. Burada muhtemelen emek demokrasi güçlerinden veyahut da Cumhuriyet Halk Partisi'nin çeşitli kademelerinden arkadaşlarımız da var. Özellikle onların da gelmesini istedik. Yani Türkiye'deki emek demokrasi güçleri, siyasi partiler ve biz KHK'lılar bu konuda sınıfta kaldık arkadaşlar. Böyle bir zulme karşı hala yani İstanbul gibi bir yerde, bu benim İstanbul'a ikinci gelişim, KHK platformlarının ilk kuruluşunda da gelmiştim. Ha tabii ki hafta içi olmasının falan etkisi olabilir ama ben inanın daha fazla arkadaşımızın katılımını bekliyordum. Olsun ama bu mücadeleler böyle yürüyor, böyle devam ediyor. Biz başladığımızda da bu mücadeleye 3 yıl önce <clears throat> karma bir şekilde, yani ben sosyalistim, ben sosyalist kimliğimle buradaydım. Başka arkadaşlar, mütedeyyin arkadaşlarımız farklı inançlardan ama biz hak temelli bir araya geldik. Ortada bir zulüm var, bir deprem var. Depremin altında insanlar imdat çığlıkları atıyor. Bir insan olarak buna kayıtsız kalmak mümkün değildi. Ve dolayısıyla buradan başlayan bir süreçle bu mücadeleye başladık. Sağ olsun yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu başlattığı süreç bizim için çok önemli. Sosyal medyada görmüşsünüzdür. Bir de anket çalışmamız var arkadaşlar. Lütfen eğer görmemişseniz onu doldurun. Yani tarihe not düşüyoruz. Bu toplantılarla da tarihe not düşüyoruz. Yani bu zulmü yarın bir gün, yani yıllar sonra insanlar görecekler. Yani biliyorsunuz 1402'liler vardı. 1402'likler görevlerine döndükleri zaman çok güzel karşılandılar. Üniversitelerde çok güzel karşılandılar. Muhtemelen biz de Haklarımızı aldığımızda, görevlere döndüğümüz zaman aynı muameleyle karşı karşıya kalacağız. Günal Kuş'un hocamın dediği gibi inadına yaşayacağız arkadaşlar. Başka çaresi yok. Dik duracağız. Yani bu zulme itirazımızı devam ettireceğiz. Ben son söz olarak KHK'lar gidecek, biz kalacağız diyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, sevgili İl Başkanım, parti meclis üyem, sayın ilçe başkanlarım, milletvekili arkadaşlarım, bugün bize ev sahipliği yapan çok değerli belediye başkanımız, 5 yıldır sivil ölüme terk edilip ama asla yılmadan hak mücadelesi, adalet arayışına devam eden değerli katılımcılarımız, ben de öncelikle sizlere katılımınız, katkınızdan dolayı teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. Sözlerime başlarken Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun sizlere selamları iletmeyi de bir borç bilirim. Değerli arkadaşlar, ben kısaca bu süreç Cumhuriyet Halk Partisi nezdinde nasıl başladı onu biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii boy küçük olunca mikrofonlardan görünmüyor, o yüzden küçük bir düzeltme yapılıyor. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz 15 Temmuz darbe girişiminin ardından 20 Temmuz'da ilan edilen sivil darbe ile KHK ihraçları başladığında Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla bir komisyon oluşturuldu. O komisyonda da o dönemin parti meclis üyesi olarak ben de görev yaptım. Sayın Yıldırım Kaya milletvekilimiz görev yaptı ve yurdun dört bir yanından KHK ihraçlarına hem hukuki destek vermek hem de onların sorunlarını hukuki destek dışında siyasi arenada dillendirebilmek için biz milletvekili arkadaşlarımıza raporlar gönderdik. Aradan geçen sürede gerçekten uzun bir hukuki mücadele süreci başladı. Ancak hepimizin bildiği gibi bir OHAL komisyonu, aslında yargı olarak, yargı erki olarak kabul etmeyeceğimiz bir OHAL komisyonu araya girdi ve ne olduysa aslında o sürecin bu kadar yavaşlamasına da bu komisyonun kurulması ve bu komisyonun çalışma anlayışı ket vurdu ve yargı sürecini bu kadar yavaşlattı. Değerli arkadaşlar, Genel Başkanımızın talimatı, KHK Platformları Birliği Sözcümüz Sayın Münir Bey'in talebiyle bir Zoom toplantısı yapmıştık temsilci arkadaşlarımızla ve Bu toplantı sonucunu genel başkanımızla paylaştığımızda o da dedi ki 35 ilde örgütlenmişler. Örgütlü mücadele hak mücadelesi için çok kıymetlidir. Onlarla dayanışma içerisinde olmak zorunda ve onların sorunlarını da siyasi arenaya, toplumsal muhalefeti örgütlemek ve sizlerin sesini daha da gür çıkması için destek olabilmek ve bu dayanışmayı iktidara baskı unsuru olarak kullanarak sizlerin bu süreçte yaşadıklarını gür bir sesle açıklamamız gerektiğini ifade etti. Ve bunun üzerine ilk toplantımızı İzmir'de gerçekleştirdik. Ardından ikinci toplantı Adana'da, Adana, Mersin, Hatay, Osmaniye illerinden gelen arkadaşlarımızla yapıldı. Üçüncüsünü de bugün İstanbul'da gerçekleştiriyoruz. Değerli arkadaşlar, OHAL Komisyonu'yla sanıyorum son görüşmeyi de siyasi olarak ben gerçekleştirdim ve bunun sonuçlarını da kamuoyuyla paylaştım. Ve OHAL Komisyonu Başkanı bir saatlik görüşmenin ardından en son bana şunu söylemişti. Hiçbir şey bulamazsak, hiçbir şey bulamazsak kurumuna soruyoruz, kurum görüşü istiyoruz. Ben zannettim ki o kurum görüşünü işte Cumhurbaşkanı'na soracak, kuruma soracak ama bugün geldiğimiz noktada o kurum görüşünün iki Süleyman olduğunu hep birlikte öğrenmiş olduk maalesef. Nasıl ki bir FETÖ borsasından bahsediliyorsa bugün öğrendik ki bir de OHAL borsası oluşturulmuş. Sanıyorum bugün bu salonda bulunan arkadaşlarımızın birçoğunun ve tamamının neredeyse hala görevlerine iade edilmemiş olmalarının ardında yatan gerçek o meşhur iki Süleyman'la bir ahbaplıklarının olmaması. Ama ahbaplık olmadan adalet arayarak ve adalet talep eden hak mücadelesi verenlerle birlikte biz bu süreci mutlaka başaracağız. Hukuki mücadele elbette kıymetli. Ancak şu anda hepimiz biliyoruz ki yargının bir kişinin iki dudağın arasında ya yürütmenin hem yasamayı hem yargıyı denetlediği böyle bir sistemde hukuki çözüme erişmek oldukça güç. Tamamen siyasi bir karar ile bu sorun çözülecek. Bu hak mücadelesi o zaman başarıya kavuşacak. O zaman ne yapmalıyız? O zaman bizler siyasilerle hak mücadelesi veren siz değerli katılımcılar hep birlikte bu sesi yükseltecek ve size sivil ölümü layık gören, sivil ölüme mahkum eden anlayışın siyaseten bu mecraya, çözüm mecrasına getirilmesini sağlayacağız. Çok mu mutluyuz? Hayır, umutlu değiliz. Bir şeyden umutluyuz.
Emin olun artık bu çözüm üretme noktasında olanlar kendi dertlerine dahi çözüm üretemez hale geldiler. Ancak ben buradan şunu açıkça ifade etmek isterim ki, Sayın Genel Başkanımızın da her platformda ifade ettiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi ilk seçimde mutlaka iktidar olacak. Bunu hep birlikte görüyoruz. Sadece biz görmüyoruz. Sahada yaptığımız çalışmalarda yurttaşlarımızın bize olan ilgisi ve bize olan söylemleriyle de görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi KHK'larla ilgili ne yapacak? Bugün İstanbul programını sosyal medyada paylaştığımda bir arkadaşım altına şunu yazmıştı. Evet, bu toplantılar güzel, anlamlı ama siz ne yapacaksınız? İşte biz öncelikle KHK zulmüne son vereceğiz. Bu 20 Temmuz sivil darbesinin devam ettiği bu süreçte hukuksuzca, adaletsizce işinden edilen, KHK zulmüyle sivil ölüme terk edilen bu anlayışa mutlaka son vereceğiz. Ardından hakkında hiçbir soruşturma açılmamış olan, beraat alan, takipsizlik alan ve Anayasa Mahkemesi tarafından hak ihlaline uğradığı bu ülkenin en üst yargı merci olan Anayasa Mahkemesi tarafından karar verilmiş olan tüm akademisyenlerimizi görevlerine iade edeceğiz. Ardından hakkında kesinleşmiş yargı hükmü dahi olsa KHK ile ihraç edilip mahkumiyet, beraat ne olursa olsun tamamının dosyasını yeniden ele alacağız ve adil, eşit ve bağımsız bir yargı önünde tekrar yargılanarak gerçekten suçlu olan varsa elbette hukuk nazarında gereken cezayı alacak. Ama biz biliyoruz ki ve yaptığımız toplantılarda da gördük ki artık adil bir yargılanmadan ve anayasal güvence altındaki adil yargılanma hakkından söz edemeyeceğimiz bir süreç işledi. Biz mutlaka ve mutlaka KHK zulmüne son vereceğiz. Bu ülkede bu zulme, sivil ölüme terk edilen tüm yurttaşlarımızın yaşadıkları acıyı, evet, onlar bizden çok daha iyi biliyorlar. Belki o acıların izlerinin tamamını silemeyiz ama bizler sadece şunu söyleyebiliriz. O yaraları birlikte kabuk bağlatmak, o yaraları birlikte sarmak ve o acıların izlerini en aza indirmek için dayanışmayla bu mücadelede sizlerle ortak olduğumuzu bir kez daha ifade ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi aslında bir genel başkan yardımcımız, bir de milletvekilimiz aramızda. Onlar hem bu ünvanları var hem de aynı zamanda KHK ihraçlarıyla ülkemizde maalesef çok derin bir hukuksuzluğa maruz kalmış arkadaşlarımız. Ben öncelikle Sayın Cihangir İslam'ı görüşlerini bizle paylaşmak için mikrofona davet edeceğim. O da bir KHK'lı biliyorsunuz. Ardından Genel Başkan Yardımcımız Sayın Yüksel Taşkın hocamızı buraya davet edeceğiz. O da düşüncelerini ifade edip bir barış bildirisine imza attığı için iktidar tarafından barış isteyenleri ben istemiyorum anlayışıyla ihraç edilen Anayasa Mahkemesi'yle aslında görevine dönmesi gerekip OHAL Komisyonu'nda dosyası bekleyen bir arkadaşımız. Ardından Yüksel hocamızdan sonra da basın mensuplarımız salondan ayrıldıktan sonra sizleri dinlemek üzere toplantımıza devam edeceğiz.
Sayın Başkan, Sayın Başkanlar ve başkan olmayanlar, aslında kim var kim yok bilmiyorum şu anda salonda. <laughs> Bir gaf yapmadan hani protokolü takip ederek, siyasi işler böyle arkadaşlar, sivil toplumda daha rahattık. Sayın Başkanlar, başkan olmayanlar ve biz halk ve KHK'lılar. Evet, yani gerçekten özlemişiz. Yoğun çalışmalar verdik geçmişte ama zannetmeyin ki yerimizde oturuyoruz. Konuşmamı çok kısa tutacağım ama size birkaç başlık vereceğim. Takip edenler biliyordur, CHP'ye geçmem henüz yeni bir hadise oldu. Ama bu aynı zamanda CHP'nin bir KHK'lıyı daha sahiplenmesi anlamına geliyor. Bu yönden gerçekten CHP'ye bütün KHK'lıların hem teorik hem pratik düzeyde yardımcı olmasının ben gerçekten sonuç almak açısından da etkili olabileceğini düşünüyorum. Ne yaptık bu sürede? Bu 3 aylık sürede? Önce şunu söyleyeyim, başa dönersek.